Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Çınar var. Oyun oynayacağız. Şimdi görevlerime bakıyorum. Colt. Arkadaşlar çok yanlış zamanda Brawl Pass aldık biliyor musunuz? Ay. Evet, Çınar savaşçısını seçsin. Neyle görevin var?
Hiçbir şey.
Hiç görevin yok mu?
Yapsam da kutu alamayacağım ki.
Niye bonus kutu?
Yani görevleri boşuna yapabiliyorum. Yapıyorum. Kutu yok. Yani görevleri yapsam kutu gelmeyecek. Çünkü yani gelmiyor, gelmiyor.
Bonus kutular var ya.
Yetmiyor işte.
Onların da mı sınırını aştın Çınar? Geliyorum.
Karşıda Byron olması kötü oldu.
Keşke ben de...
Arkadaşlarına can veriyor. Öldün mü?
Hayır. Ama kötü durumdayım.
Ben de.
Allahu Allahu Allah. Ama bizim takımda da
Nani var ama hiçbir işe yaramıyor.
Nani herhalde benim gibi ben belli oynamayı bilmiyorum ya. O da herhalde onunla oynamayı bilmiyor. O kişiyle. O Nani ile. Evet arkadaşlar. Oy.
Bir kalenin dibinde bu.
Bence senin kaleci olman <laughs> lazım Çınar. Aa!
Topu kendimi.
Değil mi bak? Ay. Bir titreme geliyor. Ha, bu adam bizimle <laughs> dalga geçiyor. Bu adam bizimle dalga geçiyor arkadaşlar.
Al. Dalga.
Evet, dalga geçti ve dalga geçmesinin sonucunu aldı.
Topa dokunmayın.
Kime diyorsun Çınar? Bize mi diyorsun?
Size bizim Nani uçuyor da topa.
La ben mi dokunuyorum? Hayır. Hayır. Ya ben niye kızgın surat attım? Bilmeyerek attığım şeyler olabiliyor arkadaşlar.
Kaybettik ki biz böyle. Boş. Bizim Nani bir işe yarasa.
Evet arkadaşlar, Nani'mi bizim takımdaki Nani oynamayı bilmeyen biri.
Ulti yağmuru. Al.
Ben bir büyük hesapla girsem var ya ağızları.
Of.
Ama girmeyeceğim. Neden? Çünkü bunda kupa kasmak istiyorum ama kupa kaybediyorum. Ve yine gol yiyecek.
Oo.
Hep Nani yüzünden.
Yalnız gol.
En sonunda.
Şuna bakar mısın?
En sonunda Nani yüzünden kafayı yiyecek. Ya yanımıza birini çağır ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bununla girmeyeceğim. İstediğim karakterle gireceğim.
Yanına birini çağır yanımıza.
Yani bu kutuyu açmama gerek yok.
Var. Kaç kutu çıkar sence? Tüm görevlerden.
Kaç kutu çıkar?
Veya 10.
Sayalım.
250, 250, 500 bir kutu.
Evet, buradan başlıyoruz saymaya.
1.
500, 500,
Ya 500 500 niye sayıyorum? 1 1 say.
böyle 1000.
Bir kutu. İkili ikili bir oluyor işte. 1.
1, 2, 3 kutu. Çok güzel. Kutu <laughs> sayamıyorum burada. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu, 4 kutu, 5 kutu, 6 kutu, 7. kutu, 8. kutu.
8 kutu oluyormuş.
8 kutu oluyormuş.
8 kutudan da bir karakter çıkardı ama neyse hadi.
Benim Nita'yla görevim ne kadar var? <laughs> Dur bir bakalım.
5 maç kazan.
Nereden biliyorsun?
Doğru değil mi?
Evet. Nita'nın canı çok muydu, az mıydı?
Orta.
Aa, bizim takımda 2 tane.
Bir de ne yapıyor?
Yanımda durduğun için teşekkür ederim Çınar.
O ben değilim.
<laughs> Biliyorum.
Ben seni koruyorum yanımda. Bu var ya kaleyi açık gördü. Biz adamları öldürelim direkt kolaya kaçsın değil mi? Hepsini ben öldürdüm.
Oo, Çınar al.
Şaka. Kardeşim. Ya ben alacağım topu. Al ölsün. Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Çınar.
Attı yine. <laughs> Ya golü ben atmak istiyordum.
Çınar, golü sen atsan ne fayda, atmasan ne fayda. Bende bir tek çıkış vardı.
Ben de geleyim mi oyuna?
Yasin abim de gelsin mi?
Gel abi.
Güzel ama.
Evet sen. Abi bundan önceki video olmadı. Birisi aradı. Şu an videodayız arkadaşlar, haberiniz olsun.
Kayıtta. Çıkışa bastım ve 8 kupa daha aldım. Ve tam
Oh.
Davet.
ben atıyorum.
Yasin abi telefonunun sesini kıs.
Aa ben sana arkadaşlık isteği attım.
Buraya kadar geliyor.
Ay ne Mehmet abisi.
Sen de Nita'yı seç.
Hangisi seninki?
Bir dakika.
İki tane var.
Tomar.
5000 kupa mı 6000 mi?
6000.
Bu kim?
Burada 5000'lik kutu yok ki.
O da Tuğrul abi.
Kuru mu bu?
Hı hı.
Ay kutu demişim.
Ama oyunu bıraktı, bana verecek o hesabı.
Kime vereyim Çınar?
Herkes niye Nita'yı aldı?
Ben Nita'yla girmedim ki.
Çınar. Güç puanını kime vereyim? Ben seçtim biraz önce. Güç puanını kime vereyim?
Bilmiyorum. Colt ay şey.
Hangi karakteri oynuyorsan ona ver.
Crow. Crow'u fulllemeyi düşünüyorsun ya.
O zaman Crow'u al. Hadi başla hadi.
Efsanevi.
Seri seri hadi.
Ben de.
Ha, üçümüz de aynı karakterle değil mi? Ama benim Nita'yla görevim var. Sen başka bir şey seç.
Atacağım mı ya?
<laughs> Evet atacağım şimdi. Başka bir şey seç abi. Benim Nita'yla görevim var. Abim bizi dinlemiyor ki arkadaşlar.
Yasin abimin ayısı. Sen git Jacky ile gir.
Ya neyse dur seçeyim.
Bull'la gir. Bull'da bir sürü görevin var.
Tamam Jacky'yi aldım ben.
Jackie mi?
Tamam ben artık Bull'la giriyorum. İş işten geçti.
Girdim ben Jacky'yle. Nita'yı al.
Almayacağım.
Al hadi al. Almıyorum ben. Hazırım. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben de
Ben özel becerimde hepsini kendime çekiyorum.
3.
Üçü bir aradayken ikiniz de birlikte
Biz de saldırıyoruz.
Ben zaten birine vurursam
saldırıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
mermileri
Karşı takımda Squeak, Frank. Ayvayı yiyen biz. Abim Frank Frank anlamaz. Frank Frank anlamaz. Ama ben kaçamıyorum şu an.
öldük kesin de. Gol yiyeceğiz.
Biliyorum. Kaleye koruyun. Ne oluyor? Oo, adam beni ultiyle öldürdü. Çık!
Hadi daha öldürün onu. Gitme gel gel.
Tamam.
Toparlanmamız lazım. Çıkma.
Topu aldım kendimize.
Saldır.
Of yanlış saldım.
Top onlarda.
Attım ayıyı.
Ben de şeyimi attım oraya. Ben tek yedim.
Ayıcık şimdi onu öldürecek.
Yasin abi.
Ayıcık öldürdü Frank'i. Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Aha. Lan ayı diğerini de öldürüyordu.
Benim ayı bayağı güçlü çıktı be ya.
Çok iyi. Gel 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 gel.
Of.
Topladım. Vurun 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 vurun.
Vuruyorum.
Hadi gole.
Karambole girdik. Gol atamadım.
Attım bana pas.
Hadi Yasemin.
Evet.
Gol. Aferin.
Tamam.
Çay gol attı. Çayı çok seviyorum. Çay içmeyi seviyorum.
Özel becerimi basıyorum. Bastım.
Tamam.
Vur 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 vur.
Vuruyorum.
Ben koşuyorum.
Ben öleceğim.
Ben koşuyorum.
Helal olsun. Hadi gidin atın.
Ayıcığı da attım.
Yasin abi
Öldüm ben.
Yasap senin yerine geçer.
benim abim akıllı demek mi?
Hayır.
Ayıcık senin yerine geçer.
Hadi. Hop.
Atın hadi.
Top kalenin dibinde. At Yasemin.
Atamadım. Niye atamadım ben onu?
Adam sokacak şimdi. Uça uça geliyorum. Öldünüz mü?
Ben kaleye gol atmaya gidiyorum hemen.
Hadi at.
Güzel.
Ben de çalıklardaydım o sırada.
Bravo.
Karşıda en
Bana ha, geldi.
güçlüler vardı.
Benim savaş topuyla görevim bitti.
En güçlü karakter onlar mıydı?
Squeak ve Frank.
Çok iyi karakter.
Canı da 8000 olan Frank.
İyi aldık o zaman. Bunları aldıysak.
Tamam abim tekrar oyna bas. Çınar tekrar oyna bas.
Sen Nita'yı seçtin mi?
Hı hı.
Ben zaten Nitalya benim görevim var.
Ha.
Karşıda çok güçlüler yok.
Evet. Karşıdaki güçlü şey. 8 bit de ben öldüm mü? Ha, ölmemişim.
Hayda, indirdiler hemen beni ya. Ortada iki tanesi.
8 bit çünkü canı çok.
Ben gol atmaya gidiyorum.
Tam ben de geliyorum da 8. Şu an hiç ateş etmedim.
Bak beraber oynayalım beraber.
Attım.
Ha, attın mı? Tamam.
Benim ayıcık var şu an yanımda. Atayım ayıcığı şöyle. Öldür ayıcık sen.
Pas atıyorum. Yakala Yasin abi.
Abi attığın yer çok kötüydü. Neyse.
Ulti boşuna gitti o değil Yasin abimin. Benim de boşuna gitti.
Benim de.
At Yasin abi bana arkaya.
O geliyor geliyor geliyor.
Gol yemeyelim. Tuttum.
Ayıcık saldır onu oğlum, saldır.
Sen koş.
Canım çoğalsın, canım çoğalsın.
Ben...
Ayıcık.
Sen gel Çınar, gel gel gel.
Ayıcık öldürdü.
Aa. Çınar gidiyor.
Cidden ayıcık öldürüyor.
Çınar gidiyor. Atamadım mı?
Ama ben...
Gel sen bekle. Çınar öldü mü?
Hayır,
Hayır.
Tamam ölme, geldim.
yaşıyorum.
Benim ayıcık hala yaşıyormuş.
Çekeceğim ikisini de, bekleyin.
Tamam. Dur geliyoruz senin yanına. Çek çek çek. Ayıyı da attım ho.
Hadi gidiyoruz.
Dalın.
Biz 4 kişiyiz, onlar <laughs> 3 kişi. 3'e 4 kim kazanır? 4 kişilik tabii ki de.
Hatta
Alırsınız hadi hadi. Bir sen de.
Hadi Çınar at. Nasıl ya?
Öldünüz mü ikiniz de?
Hay.
ben öldüm.
Tamam bekliyorum bekliyorum.
Ölmedim. Canım çok az, öldüm.
Yasemin saldır.
Başka ultisi boşa gitti.
Bravo be.
De. Ayıcık öldürürseydin onu be ayıcık. O kadar bıraktın. Ziyan oldu <laughs> şimdi.
Hadi Tomar hadi oğlum yürü. Gel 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 gel. Ben çekeceğim şimdi hepsini kendime.
Çok işe yaradı ya.
Oh, patlattı beni.
Ayıcık alsaydın topu.
Gümletti. Yasemin saldır.
Çok güzel saldırıyorum değil mi?
Canım çok az. Savunmaya geçelim. Neden? Çünkü kazanacağız. Evet.
Atamadık ya.
Ama kazandık. Bir gol attık ya.
Olsun. Ya Yasemin nasıl yıldız oyuncu oluyor? Adam öldüremiyor ki.
En çok benim ayıcık öldürdü.
Ama sen öldürmedin ki, ayın öldürdü.
Bu arada 13 dakikalık oldu video. Bence maçtayken
Bir dakika. Gidiyoruz mu? Abla ne oldu? Tamam, bir maç daha. Ben gidiyorum. Aa, karşıda iki tane gizemli var.
karşı takımda Sukik ve Max. Ya niye bize böyle zor kişiler çıkıyor?
Yasin abi sen direkt.
Topu al topu, nereye gidiyorsun?
Sen attın Yasin abi oraya. Top sendeydi.
Gitme, gel gel.
Ayıcığı bırakayım.
Al Yasin abi at. Çabuk.
Top kimde? Hadi hadi gol atmaya gideceksin gol.
Heh.
Tamam güzel. Tamam sen devam Çınar.
Ben yukarı çıkıp gelirim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, abimle devam etmeyeceğim. Bu devam edeyim mi? Ama videodan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Aa, kutu geldi. Durun. Arkadaşlar sizinle kutuyu açacağım. Bu videonun da sonuna geldik. Kutudan hiç kimse çıkmadı. Kendinize iyi bakın. Videoda kalın. Beğenin, abone olun. Covid-19 kurallarına uyalım. Bay bay.